I see dead people.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda altıncı His filmini değerlendireceğiz ve sonrasında da her zaman yaptığımız gibi filme bir puan vereceğiz. Ama öncesinde bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Intro girsin, sonra hemen başlayalım. altıncı His bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Night Shyamalan'ın yönetmenliğini üstlendiği bir film. Filmin başrollerinde Bruce Willis, Toni Collette ve Hailey Joel Osment yer alıyor. Film modern anlamda bir gerilim filmi değil, daha çok sıradan insanların bir anlığına bu gizli boyutları fark ettiği türden bir hayalet filmi. Filmde küçük bir çocuk psikoloğuna ciddiyetle ölü insanlar görüyorum diyor. Psikolog Malcolm Crowe bir gece evinde yıllar önce hastası olan ve yanlış tedavi gördüğüne inanan davetsiz bir misafir tarafından vurulur. Bir sonraki sonbahar Malcolm bu yanlış tedaviyi kendi içinde telafi etmek için başka bir çocuğu doğru tedavi ederek bir yerde vicdanını rahatlatacak ve yıllar önce yaptığı hatayı düzelttiğine inanacak. Tedavi ettiği bu çocuk Cole adında bir çocuk ve Malcolm'a ateş eden hastasıyla aynı rahatsızlıktan muzdarip. Bu yüzden özellikle bu çocuğun peşine düşüyor. Film bize yetişkinlerin göremediklerini de gösteriyor. Bunlardan bir tanesi Cole'un annesinin mutfaktan çıktıktan sonra belli bir süre sonra tekrar mutfağa girdiğinde bütün dolapların ve çekmecelerin açık olduğunu görmesi. Bunun dışında Cole'un öğretmeninin okulun geçmişini anlattığı zaman Cole'un birden aslında okulun daha önce bir mahkeme binası değil de insanların asıldığı bir yer olduğunu söylemesi veya öğretmenin daha önce kekeme olduğunu söylemesi ve herkesin ona kekeme Stanley diye e, seslendiğini söylemesi. Bunların hepsini bu şekilde göstermişler. Yani yetişkinlerin aslında bu durumları göremediklerini, sadece bu durumun Cole'a özel bir, bir durum olduğunu bu şekilde yansıtmışlar. Malcolm'un hayatı da kazadan sonra pek iyi gitmiyor. Aslında karısıyla olan ilişkileri alt üst oluyor. Hatta karısı yeni bir ilişkiye başlama sürecine giriyor. Bu noktada artık Malcolm Cole'a değil, tam tersi Cole Malcolm'a yardım etmek istiyor. Diyor ki işte ona e, uyuduğu zaman söylemek istediklerini söyle. Madem uyandığında gün içerisinde seni dinlemiyor, uyuduğunda ona söylemek istediklerini söyle. Çünkü bu kez seni istese de istemese de dinlemek zorunda kalacaktır diye. Yani burada da beraber aslında yani karşılıklı olarak birbirlerine yardım ediyorlar ki bu şekilde fayda sağlıyorlar. Bruce Willis genellikle bilim kurgu filmlerinde karşımıza çıkar. İşin içine komedi girdiğini ben açıkçası pek beğenmiyorum. Oynadığı bazı filmler olsa da her zaman bilim kurgu işlerinde benim için en doğru isimlerden biri olmuştur. Tabi bu film her iki kategoriye de girmiyor ancak filmde aşırı dokunaklı, abartıya kaçmayan çok gerçekçi bir performansı var. Bu da korku gerilime iyi ayak uydurabildiğini gösteriyor. Yardımcı oyuncu Hailey Joel Osment da filmde en çok gördüğümüz ve en çok repliğe sahip olan oyuncu. Neredeyse tüm film boyunca onu görüyoruz ve bütün oyuncularla yani sürekli Karşılıklı diyalogları var. Yetişkin oyuncularla sürekli biz onun performansını görüyoruz ve açıkçası dramatik sahneleri de çok fazla. Yani korku filmi olmasına rağmen standart bir drama filmindeki kadar dram sahneleri var. Gerçekten de çok iyi oynamış çocuk. Yani tecrübesiz bir oyuncu olmasına rağmen en azından o dönemlerde öyleydi. Yani imzasını atmış diyebilirim. En azından bu filmden sonra çocuğun kaliteli bir imzası olmuş. Çok çok beğendim bu çocuğu gerçekten. Filmde Bruce Willis ile Hailey Joel Osment arasındaki ilişkiyi ben çok beğendim. Yani hem karakter olarak hem de oyunculuk açısından. Çünkü bir tarafta tecrübesiz, yani en azından yeni bir oyuncu, bir çocuk oyuncu var. Diğer tarafta da çok başarılı bir oyuncu var. Ama bu dengesizlik pek görünmüyor, fark edilmiyor. Bruce Willis gerçekten de karşıdaki kişiye göre oynayabiliyor. Yani o dengeyi iyi sağlayabilmiş. Hiç böyle acayip bir usta oyunculuğu gösterme kaygısı yok adamın. Yani oyunculuk nedir işte ben size göstereyim gibi bir tavır sergilememiş. Karşıdaki kişinin performansına göre bir performans ortaya koymuş. Gerçekten bu filmde ikisi arasında, iki oyuncu arasındaki o diyalogları, o sahneleri gördüğümde, izlediğimde en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesiydi. Çünkü eğer böyle olmasaydı direkt hani şahsi anlamda bir performans ortaya koymuş olsalardı, özellikle Bruce Willis bunu yapabilecek kişiydi. Çünkü yıllara dayanan bir oyunculuğu olduğu için hani şahsi bir şekilde tüm performansını ortaya koyunca illaki bu fark edilebilirdi. Ancak böyle bir şey söz konusu bile olmadığı için bu hiç rahatsız edici olmamıştı ve çok da hoşuma gitti gerçekten bu durum. Özetle ölü insanlarla yaşayan insanlar arasında mücadele eden bir çocuğun hikayesinin anlatıldığı altıncı His filmine ben on üzerinden dokuz puan veriyorum. Siz neler düşünüyorsunuz arkadaşlar? Filmi izlediyseniz tüm değerlendirmelerinizi aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Ayrıca bu ve benzeri videoların devamını izlemek için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimlerden haberdar olmak için zile tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.